Şu tövbe yarabbim, muhteşem Tsubasa oyununa hoş geldiniz. Bu şerefsiz oyun bizi o kadar <laughs> uğraştırıyor ki. Bırak oyunu uğraştırması, bir de ekstradan emülatörlerle uğraşıyoruz. Nox'un azizliğine uğruyoruz. Şimdi bu takım biliyorsunuz şerefsiz oyun bir ara kulüp gidiyordu. Şimdi kulüp gittiği için biz de bu hesabı kulüp hesabına çevirmiştik. Ve güzel kulüp oyuncularından kurulu bir takım kurmuştum ben kendimce burada. Şöyle bakayım, full şey çıkıyordu bu takımda. Evet, full gördüğün gibi full Barçalı hesabım vardı. Ondan sonra Nitta Mitta geldi. Ha, bu hesapla şimdi transfer atacağız. Bu hesabı transfer edeceğiz de bu hesaba attığımız transferler bizi çok daha fazla tatmin edip oyuna başlatır mı? Onun derdimdeyim. Muhtemelen başlatmaz. Şöyle bir gireyim, hani güncel kim var, kimin kafasındayım dersen, hadi bu güncel. Bu güncel. Nitta güncel. Soda güncel. Ondan sonracığım hadi Zoran'da Vakab'ı kullanabilirsin. Bu lavuk güncel. Onun haricinde şuna bir buff geldi. DC güncel sayılabilir. Bu adam kaç pontluydu chat? Biliyorsunuz mu bu adamın kaç pontlu olduğunu? Ben bilmiyorum. Hadi buna yeni yakın zamanda bir bond da buna geldi. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hani böyle kıyıda köşede kaçırdığım bir şey. Soda Gentle hariç hepsi çöp diyor elindekilerin. Abi ne yapayım? İşte oyun zaten bundan kapanıyor. Şimdi ben bu takımı kurdum. Bir kulüp oyuncusu verdi. Onun haricinde kulüp oyuncusunu verdikten sonra biz takım kurduk. Kulüp kurdurdu bize. Barcelona kurdurdu. Ondan sonra Barcelona oyuncu vermeyi kesti. Benim elimdeki hesaplarda çöp oldu. Çöp oldu gitti. Dördüncü bon Grandiose varmış orada ya. Şimdi transfere bir girelim. Bu oyun olabilir ha iblis. Ya vallahi bu Tsubasa bak, şu yayına Tsubasa ile girdim. Hani böyle bir keyfimiz yerine gelsin, bir şey olsun. Abi ne çektik bu oyundan ya? Kapat oğlum artık, kapatacaksın amına kodum oyununu ya. Evet. 5 step sallayacağız. 5 step'i salladıktan sonra hesapta zaten bir bok yok amına koyayım. İster ver ister verme diyeceğim. Ama meraktan dolayı atıyorum yani, oyuncular iyi ya. Abi baş alırsam direkt FIFA'ya geç. Baş alırsam direkt FIFA'ya geçiyorum. Bugünkü Tsubasa seansını da kapatıyorum. Baş alırsam direkt FIFA'dayım abi.
Pat.
行くぞ翼くん。
Fake'tir abi. Fake'tir fake. <laughs> Be. Lan ne kadar şerefsiz bir oyun. Ben fake dedim diye fake atmak zorunda mısın be? Şaka gibi bir şey ya. Allah Allah. Vallahi ya. Ulan bir başlayalım dedik, bir keyif alalım ya. Oğlum o hesap zaten bok lan, korkma. Takım kuramayacağım. Abi işte bu yavşak oyun bundan gidiyor. Ulan zaten hesapta oyuncu yok lan. Oyuncu yok oğlum, versen ne olur bu? Hepsini versen ne olur lan? Bütün banner'ı versen ne olur lan bu takıma? Manyak. Yok abi, saçma saçma şeyler. Manyak manyak işler ya. Manyak manyak işler ya. Aha. Garanti ya, Rainbow çakıyor. Hoppa. Hoppa. Şimdi chat'e soruyorum. Dupe midir? Gerçi attım. Ya debut mudur? Ana banner mıdır? İki tane. Evet, Çankaya iki tane dedi. Garanti olmasa bunu da vermeye niyeti yok. İçeride patlatacak. Artık be, o çada mısın, bok musun, ne boksun? Lan git artık, yakamı bırak lan benim. Bir sal lan beni. Bir sal beni, bir git lan. Hayvan herif ya. Abi ne transfer atsam pezevenk geliyor pat diye beni buluyor ya. Dupe Oça'da verirse hiç şaşırmam ha. Hiç şaşırmam.
行くぞ翼くん。
Zaten bunda bir bok vermeyeceğini hepimiz biliyoruz. Arası çocuğu. Şerefsiz oyun ya. Hadi ben sana söylüyorum. Mbappe.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağız.
Taro Misaki.
行くぜ。
Oğlum herif uğraştı. 150 DB kastı lan. Gerçi bu 170'ti. Herif uğraştı lan, 70 DB kastı lan. Lan Dupe Oçada için mi kastık lan biz buna 70 DB'yi? Lan Dupe Oçada için mi kastık lan biz buna 70 DB'yi?
ナトレーザ。
Para dolu zulam, Shawty wedi Sudan, Trap house benim yuvam, oha, oha, oha.
Sana var ya, bitiyorum her görüşümde. Bitiyorum.
Siktirtmeyin Tsubasa'sını bana ya.